Selamünaleyküm değerli YouTube arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım. Biliyorum üç haftadan beri paylaşım yapmadım. Biraz rahatsızdım. Bu videodan sonra tekrar bir video daha atacağım. Ee, Peugeot yüz beşin e, elektrik sistemi nasıl bağlanır, avanslar nasıl ayarlanır diye e, elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Rahatsızdım, kusura bakmayın. Ee, tabii ki bekliyorsunuz, merak içerisindesiniz. Arkadaşlarım bazıları yardım bekliyorlar. Benim videolarıma bakaraktan motor toplayıp da on numara olduğunu söyleyenler var. İsteyenler, dileyenler yorumlara bakabilirler. Demek istediğim şu, e, asla sizi ihmal etmek istemiyorum. E, elimden geldiği kadar yardım etmek istiyorum. Ama hastalık, sağlık önce ön planda gelir biliyorsunuz. Sağ kolumda acayip bir şekilde böyle bir kulunç mudur nedir bilmiyorum. Damar damar üstüne bindi, ne yaptı bilmiyorum. Bayağı bir beni bir yordu. Biraz e, malum burası e, Orta Anadolu, Konya. Eksi sekiz derece, bayağı soğuktu. E, yaşımız da elli iki, elimize geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama geciktiğim için özür diliyorum. E, şimdi gelelim bu kısa videomuza. Çok da kısa değil ama normal videomuza. Bu orijinal Peugeot'umuz yüz elli üç L V S. Önceki yapmış olduğu, yapmış olduğumuz dört silindirli sarı Piton Azrail. Onu e, sahibi demişti ki abi benim oradan yurt dışında olduğu için benim oradan gelip almaya e, şansım yok. Kardeşlerim de gelemezler. Bir zahmet yol paranı vereyim, masraflarını çekeyim, yemen içmen dahil. E, kardeşlerime söyleyeyim sana konum atsınlar, İstanbul'a bir zahmet getir diyerekten. Tamam dedik. Tam ondan bir iki gün önce e, şeyimiz vardı. E, bir arkadaşımız, Selim kardeşimiz İstanbul merkezde. E, oraya gideceğimi anlayınca, daha doğrusu sordu. Bu motor biraz e, eşine hediye edecekmiş, sıkıntılıymış. Kendimin Vespa'm var dedi. Bunu bize dostlarım gö-, ustam gönderin de sana zahmet bunu tertemiz temizleyiver. Çekişini, gidişini, çalışmasını bana temizleyiver dedi. Ee, o zaman dedim sen hiç gönderme. Ben dedim iki gün sonra İstanbul'a geliyorum. Orada görüşürüz. Senin motorunu tertemizden oradan gerekenleri söyleriz. Sen olur dersen yap dersen biz götür gider yaparız dedik. Kendisi sağ olsun kırmadı bizi. Ee, halletti. Görüştük. Aldık geldik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dört silindirli motoru teslim ettiğimizde e, ertesi gün sabahına, bu da abim, bu Selim kardeşimiz sağ olsun eksik olmasın. Bize elinden geldiği kadar misafirperverliğini yaptı. Motor bu şekildeydi. Bizi gezdirdi, dolaştırdı. Elinden gelen her türlü yardımını yaptı, kardeşliğini yaptı. Biz de unutmadık onu. Sağ olsun, eksik olmasın. Peki biz motora ne yaptık abicim? Tesisatları yeniledik. Bu elcekleri şundandı.
Bunları değiştirdik. Elimizde vardı, hediye ettik o misafirperverliğine karşı. Biz de bunları hediye ettik. Sağ olsun. Her zaman derim. Adam gibi gelen başımın üstünde yeri vardır. İnsan gibi insan her zaman için her yerde kendini belli eder. Sağ olsun, eksik olmasın. Seviyorum onu. Eşine de ayrıca hürmetlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Çay kahvesiyle. Ee, burada çürük takmışlar. Bunları biz çıkarttık böyle olmaz diyerekten. Bunlara kep taktık. Önceden bayağı bir sıkıntıydı, onları hallettik. Ondan sonra ne yaptık arkadaşlarım? Bu egzoz, değişik bir egzoz vardı burada bir. Onu çıkardık. Bu fabrika çıkışı bu egzozu taktık. Kalın sekman. Ayırsa birinci sınıf silindir taktık buna. Platinli de elektroniğe çevirdik. Her zaman platin bulunmaz diyerekten. Motoru komple açtık, kapattık. Ee, kalın sekmanı ayırsal arkadaşlar bilginiz olsun. Çekişi çok kuvvetlidir. İyi olur. De böyle e, yetmiş seksen yapacak olan motorlar için bu silindir on numara silindirdir. İnce sekman nasıl sürat yapar? Ama bu egzozdan değil. Cecer egzoz olması lazım. Eşim bineceği dediği için ben dedim bir basmada yarım basmada çalışsın. E, gaz verince kalksın gitsin. Malum oturduğu yerde biraz rampalar falan var. Üzmesin. Ee, yani doldur boşalt yapmasın motor diyerekten gerekenleri yaptık. Motor güzel oldu. Kornasını tamir ettik. Hatır var ya. Bunlar kolay kolay tamir olmaz ama bunu tamir ettik. Güzel de oldu. Ee, güzelce ampullerini değiştirdik. Diyotlarını bağladık. Araba farı gibi oldu maşallah. Bu şekilde yaptık bunları da. Tertemiz temizledik. Bunun orijinal şeyini bulduk. Torpido vidasını. Ustam bir zahmet eski modelden sticker varsa onları yapıştır bana dedi. Tamam dedik. Burada iki üç tane delik vardı. Onları kapatmak için bunu da yapıştırdık buraya biz. Tabi izinini alaraktan. Hadi bir motora bir ses verelim. Bakın arkadaşlarım. Yarım pedal çok değil. Hadi bir daha. Bunu önceki sahibi, Selim kardeşimizin aldığı sahibi, e, bu jantları, göbekleri, telleri böyle komple boyamış. Herhalde biraz nikahlar yaptırmaya can istememiş. Bunları böyle komple boyamış böyle bu şekilde. Ama akort öyle bozuktu ki şu teker şöyle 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 acayip sekiyordu. Bu da ne yapar? Giderken modda şöyle acayip acayip şöyle sekmeye başlar. Bu olmasın dedik. Dedim ya, dünya hayret bacımız olsun yengemiz. Böyle bir sıkıntı olmasın. Yağ gibi gitsin, yağ gibi gelsin diyerekten elimizden geldiği kadar ne yaptık abim biz buna? Şuradan girdik. Komple buradan çıktık. Tertemiz temizledik. Bindik baktık, kontrol ettik. Bir defa benzin bitirdik. Uygundur dedik. Bunlar da hediyemizdir zaten. Gereken e, kayışlarını, iki adet bujisini ve bu jantlarını da hediyemiz olaraktan göndereceğiz. Güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin.
Laranti'yi biraz bile bile hızlı bıraktım. Motor biraz daha yeni. Silindirler yeni bildi-, bildiğiniz gibi, anlattığım gibi. E, keçeler, contalar hepsi yeni zaten. Biraz hızlı çalışsın. Daha sonra kendisi ısındıkça düşer. E, herhangi bir lambada bir yerde durduğu zaman da istop etmesin. Yengemize tekrar bir daha uğraştırmasın diyerekten gerekenler üstümüze düşenleri yaptık. Yapıştırmalarını böyle yeniden bir daha bir şeyler yaptık buraya. Yakıştık şekilde. Bunlarından, şunlarına varına kadar. Hepsi bu. Elimizden geleni yaptık. Güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin. Allah tekere taş değdirmesin. Bizden bu kadar. İnşallah bundan sonra her cumartesi videolarımıza devam inşallah. Sabrınız için teşekkür ediyorum. Ka-, e, sağlıcakla kalın inşallah. Allah'a emanet olun.